Arkadaşlar, bugün size truff lokması yapacağım. Bir paket bisküvi, bir yarım bardağı süt, bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı Hindistan cevizi, bir kase ceviz içi, bir paket krem şanti. Şimdi bisküviyi yavaş yavaş parçalıyoruz. Un şeklinde getirinceye kadar bütün bisküvileri parçalıyoruz. Yarım su bardağı sütü içine koyuyoruz. Ve yoğuruyoruz. Bir yemek kaşığı tereyağı içine koyuyoruz. İyice yoğuruyoruz. Tam kıvama gelinceye kadar yoğuruyoruz. Biz bisküviyi biraz karışık yaptık. Daha lezzetli oluyor. Çocuklar sadece kakaolu yemiyor. İnanın siz de çok bayılacaksınız. Çok lezzetli oluyor. Bisküvimiz tam kıvama geldikten sonra ufak ufak yuvarlıyoruz. Hepsini yuvarladıktan sonra iç malzemesini hazırlayacağız. Bazı hanımlar turuf lokmasını hazırlarken 10 dakikada yoğrulduğu da biliniyor, 3 dakikada yoğrulduğunu da biliniyor.
Şimdi iç malzemesini hazırlıyoruz. Truf lokmalarını içli köfte gibi dağılmayacak şekilde kase tarzında yapıyoruz. İçine krem şanti bir çay kaşığı veya yarım çay kaşığı kadar katıyoruz. Ve içine ceviz isteğe göre katılabiliyor. Fındık katılabiliyor. Biz ceviz tercih ettik. Sonra iyice yuvarlıyoruz. Dağılmayacak şekilde hafif ve nazik. Sonra Hindistan cevizine buluyoruz. Şu an çocuklar çok istedi. Sokağa çıkmaz kısıtlaması da var. O yüzden pastanelere gidemediğimizden biz de çocuklar için böyle bir şey yapalım dedik. Lezzetli turuf lokmamız hazır. Şimdilik bu kadar.